Söyle.
Ben, ben bilmeden yaptım. Ben, ben onu öldürdüğümün farkında değildim. Ben bilmeden yaptım.
Neden yaptın dedim.
Ben, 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 ben Kenan'ı öldürmeseydim, ben araya girmeseydim, Kenan, Kenan Cengiz'i öldürecekti. Ben, ben kendi kocamı kurtardım.
Sen de o yüzden mi yapıp benim üzerime attın suçu? Bir insan kardeşine bunu nasıl yapar? Susma, söyle.
Ben, ben bilmiyordum. Ben, ben hiçbir şeyin farkında değildim. Yani ben, biz çıktık evden. Sen geldin. So- sonra polisler geldi. Sonra sen, sen bebeği Duru'yu bana verdin. Hazal karnımda ben, ben bunların hiçbirisini düşünmedim. Ben bunların hiçbirisini planlamadım. Ben düşünemedim.
Sen bu hayatta her zaman önce kendini düşündün zaten Hülya. O zaman neden ben yaptım demedin? Neden kendimi korumak için, kocamı korumak için öldürdüm demedin? Neden suçu benim üstüme attın? Susma. Susma, konuş. Konuş artık. Sen benim yıllarımı, umutlarımı, hayallerimi çaldın. Sen benim evladımı bile çaldın.
Çıkarsın sandım ablacığım. Melikem çıkarsın sandım. Sen işlememiştin ki suçu. Polisler gelir araştırır, bulurlar. Bulurlar seni, salacaklar hapisten diye be- bekledim. Çıkarsın sandım.
Ama çıkmadım. Çıkmadım. Yirmi yıl. Yirmi koca yıl. Yirmi. Çıkmadım abla. Çıkmadım.
Vicdanım sızlamadı mı sanıyorsun? Yirmi yıl ben de her gece, her gece ağlaya ağlaya, bağıra bağıra kabuslarla sor Cengiz'e. Allah biliyor. Sen Duru'yu verdin bana. Emanet ettin. Karnımda Hazal. Bebek hastalandı. Berrin'e verdim. Bakamıyorduk. Çare çözüm bulamadım. Bulamadım. Ben bir yalanın içine hapsoldum. Çıkamadım oradan, çıkamadım, çıkamadım.
Haklısın. Ben yaptım. Ben ben yenildim. Ben zaafıma. Ben ben Cengiz'e olan aşkıma yenildim. Haklısın ablacığım. Haklısın. Ama bir Melike bil. Sen içeride hapiste, ben yirmi yıl vicdanıma hapsoldum. Affet. Affet beni ablacığım, affet. Affet. Affet beni, affet beni, kere affet. Sana bütün yaptıklarım için, şu iki genç kızın hakkına girdiğim için, bütün günahlarım için, Allah rızası için beni affet Melike.
Seni Allah affetsin. Benim kardeşim değilsin.
Haklısın ablacığım. Haklısın. Sen haklısın. Ah. Melike. Ben senden helallik isteyemem. Ama sana söz ablacığım. Ne istersen yapacağım.
Yapacaksın. Adaletin karşısında cezanı çekeceksin. Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin.
Melike. Hapse atarlar öyle. Ben Hülya'sız yapamam.
Ne olacak sandınız Cengiz? Birini öldüreceksiniz, ondan sonra yanınıza kar mı kalacak sandınız? Benim çocuğumu satacaksınız da bunun da bedelini ödemeyeceksiniz mi sandınız? Bütün yaptığınız her şey yanınıza kar mı kalacak sandınız? Yaptıklarınızın bedelini tek tek ödeyeceksiniz. Hem de en ağır şekilde.
Haklısın.
Ara polisleri. Ben cezama razıyım. Gelip götürsünler beni. Haklısın.
Arayacağım. Ama önce bu anlattıklarını birine daha anlatacaksın.
Kime?
Canını aldığınız insanın annesiyle kardeşine. Zehra'la Kadir'i çağıracağım buraya. Bana itiraf ettiğin her şeyi tek tek ona da anlatacaksın.
Yapma Melike. Ne olursun yapma. Yapamam.
Yapacağım. Sen de yapacaksın. Her şeyi anlatacaksın Hülya. Her şeyi. Benden çaldığın bu hayatın bedelini ödeyeceksin. O insanların canını yakmanın bedelini de ödeyeceksin. Anlatacaksın. Her şeyi anlatacaksın.
Melike, bunların ne işi var burada?
Anne dur. Dur sakin ol. Ne oluyor Melike?
Hoş geldiniz. Böyle apar topar çağırdım sizi ama Zehra Hanım. Ama Hülya'nın size söyleyecek bir şey var. Onun ağzından kendi kulaklarınızla duyun istedim.
Zehra Hanım, ben Melike yapamayacağım ablacığım. Affet beni. Yapamayacağım.
Yapacaksın Hülya.
Zehra Hanım. Kenan'ı ben öldürdüm.
Ben öldürdüm. Siz yıllarca Melike'yi suçlu bildiniz ama benim yüzümdendi. Ben yaptım. Suçu ben işledim.
Anne.
Zehra Hanım, Zehra Hanım.
Anne. Anne tamam. Annem. Anne.
Doğru mu bu? Doğru mu bu?
Dur Zehra Hanım.
Sana nefes aldırır mıyım şimdi?
Anne. Annem. Annem dur. Dur anne tamam.
Ha! Katil!
Anne tamam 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 lütfen.
Bırakın!
Annem gel. Sakin ne olur.
Katil!
Annem. Annem tamam sakin ol ne olur.
Katil!
Sakin sakin.
Nasıl durayım ben? Bu kadın, bu kadın ömrümüzü çaldı bizim. Benim evladımın canını aldı.
Zehra Hanım.
Hepsi davaydı. Yemin ederim. Hepsi davaydı. Ben bilerek yapmadım.
Zehra Hanım. Onların cezasını adalet verecek. Biliyorum çok zor. Ama lütfen sakin olmaya çalışın. Lütfen.
Tamam. Yanılmamışım demek. Allah ikinizin de belasını versin. İkinizin de. Tamam. Tamam annem. Sakin ol.